Kaydı başladık. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet, e, yeni gelen süper şehir saldırısı için bir bug bulduk arkadaşlar. Bu bug'ı kimle nasıl yapabiliyorsunuz? Birazdan göreceksiniz arkadaşlar. Bu karakter neydi bu karakterin adı? E, Gale kardeşim. Bu Gale'yi alıyorsunuz arkadaşlar ve yapmanız gereken her şeyi birazdan göreceksiniz. Arkadaşlar bug'ı zaten çözmüşler ve çok iyi biliyorlar. Çok iyi çözmüşler abi. Bu arada beni Facebook ve YouTube'dan takip edebilirsiniz. Facebook ve YouTube'da yayın yapıyorum arkadaşlar. Her gün neredeyse yayınlara katılabilir ve eğlenebilirsiniz daha doğrusu. Ee, YouTube'dan da abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şu an bug oluştu arkadaşlar. Bug bu. Biz ne yapıyoruz? Yapmamız gereken tek şey şuraya çekiliyoruz ve on dakika bekliyoruz. Şu an çılgın ikideyiz. Bu profilinizde beliriyor. Bunu unutmayın arkadaşlar. Sizin profile giren herkes çılgın iki olduğunuzu görüyor. Onun için bunu isterseniz on altıya kadar yükseltebilirsiniz. Hani havalı olmak için dersen, ya ben biraz havalı olacağım falan dersen on ikiye kadar yükselt abi. on altıya kadar yükselt. O sana kalmış artık. Şu anda burada ama A F K kalmamanız gerekiyor arkadaşlar. Ben burada A F K kaldığım takdirde ne olacak? Onu söyleyeyim size. Oyundan atacak beni. Muhtemelen oyunumu saymamış olacak. O yüzden sürekli burada sağ sol yapmamız gerekiyor. Ulti kullanmamız gerekiyor. Bu şekilde gezinmemiz lazım arkadaşlar. Akabinde ne yapmamız gerekiyor diye soracak olursanız arkadaşlar keyfinize bakacaksınız. Hatta e, bir kitap alın okuyun abi. Aynı zamanda hem oyunu kazanmış hem de kitap okumuş olursunuz. Ama A F K kalmamaya gayret edin abi. Bir eliniz sürekli telefonda olsun. Sağ sol falan yapmayı unutmayın, ihmal etmeyin. Bu arada beğenmeyi, abone olmayı da unutmayın. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Bir dakika, tam iki dakika oldu. Tamam. iki dakikada burayı bitirmiş olduk arkadaşlar. Bu bug'ı artık e, istediğiniz zaman yapabilirsiniz. Muhtemelen bu bug'ı e, fixlemezler. Zaten çılgın ikiden sonra çılgını bırak. Yani bu e, Godzilla diyeyim. Bu Godzilla'yı öldürmenin imkanı yok abi bu karakterlerle. Bu karakterlerin nereden bakarsan arkadaşlar. Yani şöyle diyeyim. Ya mesela sekiz bit en son on seviye diyelim. on seviye değil otuz seviye olması lazım abi. <laughs> Çünkü baya bir zor oluyor, zorlaşıyor. Evet arkadaşlar bu kadardı video. Ee, buradan sonrasını artık e, canlı yayındaki arkadaşlarla geçireceğim muhabbet ve vakite e, şey yapıyorum, ayıracağım. Umarım izlerken zevk almış, beğenmiş olursunuz. Keyif almış olursunuz. Ee, abone olmayı ve like atmayı da unutmayın lütfen. Facebook'tan da takip edebilirsiniz. Maximilian Gamer bir yazarsanız çıkar sayfamız. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Artık sohbetteyiz. Hadi bakalım. Evet. Last Eagle Gaming gelmiş. Aleykümselam, hoş geldin. Selamünaleyküm demiş T C Başkan. Aleykümselam, hoş geldin kral.
Evet arkadaşlar, Facebook komutlarını da yazıyor bu arada. Ünlem klip e, yazdığın zaman altmış saniye bir klip oluşturuldu diyor Facebook'ta. Aynen o e, çok önemli. İlkay mesela önemli anlarda ünlem klip yazarsın. altmış saniye direkt paylaşır abi. Çok güzel olur o. Havva Kaya aleykümselam, hoş geldin. Sefalar getirdin. Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bu arada Facebook e, chat'i sağ tarafta görüyorsunuzdur. Şu an bizi toplamda kaç kişi izliyor? on bir. Tabii ki gece şu an yayın ama on bir bug, bug'a girdi abi. Bende on bir gözüküyor. Sadece Facebook'ta on bir kişi. Ay, yapmamız gereken ne varsa şey yapıyoruz. Yeni güncellemelerden de biraz bahsedecek olursak arkadaşlar, şu emojiler geldi. Yeni bir karakter gelecek. Max'in kıyafeti geldi. Ee, dahasını okumadım, bilmiyorum. Aynen İlkay klipler orada. Bu arada e, Facebook'ta yayın kalitesi biraz daha yüksek görünüyor. Çünkü abi orada yayın Facebook'un algoritması gibi değil. Şöyle söyleyeyim. Mesela beş bin bitrate veriyorsan beş bin bitrate'ı tamamını sana yansıtıyor orada. Ama YouTube'da öyle değil. YouTube ne yapıyor? Kendi sunucusuna atıyor. Sunucusunda e, işliyor. İşledikten sonra canlı yayına atıyor. Ve bu da dolayısıyla kendi sunucusunu rahatlatmak için e, video kalitesini düşürüyor. Mesela diyelim ki bir gigabaytlık bir videoyu size üç yüz megabayta düşürüyor. Tamam mı? Bu da sizin hem video kalitenizi düşürmüş oluyor. Ama videoyu açan kişi daha hızlı açmış oluyor. Sadece bu. Ama Facebook'ta hani ben ayna gibi izlemek istiyorum diyor. Kardeşim mesela diyorsun ben ayna gibi izleyeceğim ya. Gözlerim kamaşsın izlerken. Diyorsan abi Facebook'tan izleyeceksin. Net net abi. Yayın tekrarını da zaten YouTube'a patlatırız abi. Oradan izlersiniz. E, ne demiş Batuhan? Evet arkadaşlar, tekrar bir hatırlatma daha yapayım. Batuhan moderatör kardeşimle e, hatırlatmış. Abi ısrarla beni al, beni al diyen üç yüz saniye timeout yiyecek. Yani üç yüz saniye banlanacak, haberiniz olsun. Sürekli beni al, beni al demeyin. Ben zaten gerektiği zaman alıyorum sizi. Bilginiz olsun. Yani sürekli bir şey yapmayın. Bizim kanalda bu arada küfür, hakaret kesinlikle yoktur. Bir aile kanalıyız abi. Kimseyi de küçük düşürmeyiz. Saygı çerçevesi altında yayınımızı gerçekleştiriyoruz. Videolarımızda da zaten bunu e, izlerseniz göreceksinizdir. Yusuf Can Çatalkaya. Aga unuttun mu beni? Yusuf Can, seni unutmadım kral. Hoş geldin, sefalar getirdin dedik ya. Selamını almadık mı senin ya? Kaç dakika oldu ya? Abi altı dakikadır e, bitmedi.
Suyumuzu içtik. <clears throat> Su içmesek de olmaz aga. Su olacak. <clears throat> Soğuk su içmiyorum bu arada. Ne haber kral demiş. Eyvallah Batuhan kardeşim, iyidir. Senden ne haber? Bu arada ekranda yazıyor zaten. Abi bug'ı nereden öğrendin? <clears throat> Abi bug'ı e, nereden öğrendim? Şu Pepecik Kayu e, Pepecik Kayu'nun arkadaşlar Serhat ile Abdullah diyeyim. Bu iki arkadaş bayağı bir iyi oyuncular. Ben onu söyleyeyim. yirmi dört bin ile yirmi beş bin arası kupası var zaten. Çok iyi oynuyorlar. Ya profesyonel bir e, Brawl Stars oyuncuları diyebiliriz bunlara. Bug'ı kendileri kendilerinden öğrendim. Sonra YouTube'a baktım. Gerçekten öyle bir şey var. E ben de dedim en azından şunu çekelim. YouTube'a da atarız. Pepecik Kayu ile bug'ı yapalım dedik. E, bug'ı yapıyoruz şu anda. Abi dinozora vurunca bug bozuluyormuş. Dinozora hiç vurmamamız gerekiyor. Ay Yusuf kankam, yani şunu söyleyeyim. Mobile Legends'ı bayağı oldu bırakalı ya. İki, iki, iki haftada iki tane karakter getirdiği zaman bırakmıştım ben oyunu abi. Sürekli karakter getiren oyunları sevmiyorum abi ben. Abi mesela bazıları LoL güzel falan diyor ama LoL'u ben hayatta oynayamam abi. Orada iki yüz doksan mı iki yüz seksen beş karakter mi ne var? Batuhan bilir abi. Ben o iki yüz seksen beş tane karakteri ezberleyeceğim de hangi karakter nasıl, hangisinin antisi var, hangisi neyde ne ol, oo, abi o zaman dört beş yılımı harcamam gerekir ya. Abi P U B G yayını ne zaman özledik. Vallahi Mevlüt kardeşim anakart alır almaz, işlemci alır almaz inşallah yapacağım abi. İnşallah ee, anakartımızı yeniledik mi? Bakarsın bir videomuz patlar abi. bir milyon iki milyon izleniriz. O da hayal abi, hayal kuruyoruz. Fakir <laughs> hayal, fakir YouTuber hayali. Oradan bir şeyler gelir abi. Bir anakart bir şey aldık mı, işlemci aldık mı tamamdır. iki bin beş yüz lira zaten hepsi. Ondan sonra abi P U B G yayını da yaparız. Aleykümselam Yasin, hoş geldin, sefalar getirdin. Arkadaşlar bu arada Facebook'tan yazan arkadaşlar, bir, bir tane arkadaş küfür etti. Küfür etmeyin abi. Bak bu yüzden zaten şu e, sosyal medya denetlenecek falan diyorlar. Abi küfür etmeyin, alıştırmayın siz. Böyle bol keseden küfür etmeyin yayıncılara falan. Yarın o bir gün abi evinize tebligat mebligat gider. Ben atmam abi, tamam ama yani adam tutar. Egoist Pati mesela ya da daha büyük bir yayıncı diyeyim. Esther Gamers, Facebook'ta yayın yapan birini söyleyeyim. Tutar abi, avukatına der abi şu kişiye gıcık oldum mesela İlkay. Abi onu bir şey yapsana. Savcıya versene şu küfürden dolayı. Yazar abi. Keyfine bakar sonra adam. Tebligatla artık geldiği zaman annem baban uğraşır. Sizin için söylüyorum ben bunu.
Yani ne, ne söylüyorsam sizin için arkadaşlar. Yani hani <laughs> bu ne alaka falan diyeceksiniz ama yani baya bir küfür eden var abi. Ne gerek var? Adam giriyor zevkine küfür ediyor bana. Ben sana ne yaptım abi? Yok abi kapatılmıyor, denetlenecek abi. Bir şey değil mi? Bir ara Twitter kullanıyordum. Tamam mı? Batuhan. İnanır mısın? Adam isim değişikliği, bak isim benzerliğinden, tamam mı? Bana mesaj attı. Bir küfürler, bir hakaret falan. Bu galiba biriyle şey yapmış. Küfürleşmiş, birbirini engellemiş. Beni bulmuş, bana küfür ediyor. Dedim, sakin ol şampiyon dedim ya. Hayırdır, baktım küfürle etti ya mesela, cevap vereceğim ya ben. Yani küfür etmedim ben. Yani sakin ol şampiyon falan diyorum ya. Bir baktım küfürü ettikten sonra da engelliyor lan. Oğlum nasıl bir dünya lan bu? Veya fake hesaplar. Ya abi sökeyim getireyim anakartımı. Asus olur mu sense yeter. Anakart kurban olsun sana demiş. Eyvallah Batuhan kral adam. Çok teşekkür ederim vallahi, Allah razı olsun. Düşünmem bile yeter. Abi bilerek küfür ediyor. Aynen bilerek küfür ediyorlar abi. Abi küfür ne bileyim yani şunu söyleyeyim. Bak mesela ben diyeyim küfürü e, savunan şurada var ya. Yüz binlerce kişi toplarsın ama ya küfür karşıtı yani bilmiyorum ya, zor bulursun abi ya. Tamam hani eğlenceli olur, komik olur falan, tamam bir şey demiyorum ben. Kimse küfür etmesin falan da demiyorum. Söndü lan bu arada ulti. Ben karışmıyorum abi. Kim ne küfür ederse etsin bana ne? Beni ilgilendirmez. Ama kimseye benim yani yayınıma gelip böyle durduk yere bana küfür edemez. Bitti. Nokta. Anlatabiliyor muyum? Aynen, aynen Batuhan, karaktersiz insan çok abi. Abi maça devam etsene. Abi maça devam ettik mi ne olur? Ee, bug bozulur bu arada. Ya şurada şu bug'ı hızlıca bitirmeye çalışıyoruz sadece. Amacımız ee, buradaki görevi yapacak olan arkadaşlara biraz bir nebze de olsun yardımcı olmak. Afrika kalmayalım. Afrika kaldık mı gider abi.
Arkadaşlar bu son bug bu arada. Bu elden sonra oda açacağım. Herkes odaya katılabilir. Haberiniz olsun. Bu arada bir kural var arkadaşlar. Mesela ben sekiz bit alsın diyeceğim herkes. Herkes sekiz bit. Poco alsın diyeceğim. Poco alacak. Herkes ona göre karakterli bir kara hesapla gelsin. Yani sonra yok efendim bende yok falan. Ben bilmem abi. Abi bir şuradayım bir burada. <laughs> Hoş geldin tekrardan İlkay kardeşim. Zaten bak senin son mesajını Facebook'tan okudum. Bir baktım YouTube'dasın. <laughs> Abi bir vursan yok olursunuz. Aynen abi, bak mesela ben şunu diyorum zaten bak. Şu oyunda ya şu Godzilla'ya bir kere vurdun mu yok olursun, bir kenara bırak abi. Zaten bunun, bunda on altıya kadar gidecek var mı abi ya? Bugsız var mı? Ben bilmiyorum, varsa da helal olsun. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bug'ı bu şekilde yapabilirsiniz siz de. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Facebook'tan da takip edebilirsiniz. Onu da ekrana artık bir yere koyarım. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Oha, <laughs> A F K kaldık diye attı bizi bu arada. Umarım <laughs> sıkıntı olmaz.